Merhabalar, Dr. Samet Gültekin. 2019 yılında Bağlıkaya Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak görev yapmaya başladım. Bağlıkaya'da 2400 tane hastam mevcut. 4 tane mobil köyüne hizmet vermekteyim. Ben 56 nolu birim olarak. Mobil köylerimde Çavdarlı, Nurgöz, Boyalı ve Bostanlı köyleri mevcut. Bu haftaki mobil hizmet programımızda da Çavdarlı ve Nurgöz köyüne gideceğiz. İsterseniz birlikte gidelim.
Duyuru. Sağlık ocağına doktorumuz gelmiştir. Muayene olup reçete yazdırmak isteyen ilanen duyurulur.
Muayene mi olacaksınız?
Hoca ben muayene olacağım.
Tamam. Al amca şu reçete.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Kalp rahatsızlığın falan var mı? Kullandığın ilaç?
He, var.
Var.
Gelmezsem de bunları kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Tamam. Hani benim vaktim olmazsa.
Tamam. Bugün Çavdarlı Sağlık Evi'ndeydik. 25 tane hasta muayene ettik. Hastalarımızın rutin kontrollerini gerçekleştirdik. Pazartesi günü kanını aldığımız 4 tane hastamız vardı. Onlar da bugün geldiler. Kan sonuçlarını burada değerlendirdik. İlaç düzenlemelerini yaptık. Bir tane gebe hastamız vardı. Gebe hastamızın da Ebe Hanım'la birlikte rutin kontrollerini yaptık. 2 tane bebek aşısı gerçekleştirdik. Şu anda buradaki işlemlerimiz bitti. Birazdan da Nurgöz Sağlık Evi'ne doğru yola çıkacağız.
Saat 10 gibi doktor hocamız gelir. 12'ye kadar burada muayene eder vatandaşları. Reçetesini yazar. Sağlık ocağımızdan yani gelen doktorumuzdan memnunuz. Vatandaşlarımız da memnun.
Doktorumuz Samet Bey 5-6 senedir burada. Cuma günleri gelir hizmette bulunur. Hizmette hiç sınır yok. Çok memnunuz. Allah razı olsun kendisinden.
Ali Rıza amca hoş geldin.
Hoş gördüm.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Hamdolsun iyiyim.
Baş dönmen var mı?
Baş dönme var diyor.
Baş dönmem var. İşte öğle saatlerinde çok dışarı çıkma ama sıcaklarda.
Sıcakta olur mu?
Sıcakta çok çıkma dışarıya, tamam mı?
Tamam.
Bol bol da su iç, sıvı tüketimini arttırıyorsun bu yaz günlerinde.
He,
Teyze ilaç mı yazdıracaksın? Muayene mi olacaksın?
İlaç. İlaç yazdıracağım.
Bu reçete numaran teyze. Eczaneden alabilirsin, tamam mı?
Tamam. Oldu.
Pazartesi günü sağlık ocağına geliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bu meme kanseri taraması yapacağız biz sağlık ocağında senin için.
Tamam.
Randevunu alacağız, seni yönlendireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ondan önce de tüm detaylı tetkiklerini alalım, kanlarını alalım, tansiyonlarını tekrardan orada bakalım. Seni yönlendirelim, rutin bir tarama yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bu artık sağlık ocaklarında yapılıyor taramalar.
Tamam. İyi iyi yapılıyorsa iyi.
Bugün ikinci durağımız olan Nurgöz Sağlık Evi'ne geldik. Burada iki tane hastamız vardı. Amcamıza öğle saatleri arasında dışarıya çıkmaması gerektiğini söyledik. Nadiye teyzemiz de 68 yaşındaydı. Onun da meme kanseri taraması için sağlık ocağına yönlendirdik. Tabii tedavilerini de düzenledik iki hastamızın. Her hafta gelip Nurgöz Köyü'ne ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bizim için bir hasta da olsa her zaman önemli. Tüm hastalarımızın rutin tetkiklerini zaten sağlık ocağımızda yapabiliyoruz. Aynı zamanda tarama hizmeti de vermekteyiz. Bizim için bunlar çok önemli. Biz aile hekimleri olarak hastalarımızın sadece hastalık durumlarında değil, her zaman yanındayız. Aile hekiminizi erken tanıyın.